Musiala'ya, Musiala'dan Ronaldo'ya. Bıraktı Kevin De Bruyne'ye. Cannavaro, Maldini, Florian Wirtz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni Dünya Kolektif Güç Rekoru hesabımızla kendimize sıfırdan az kadro kuruyoruz arkadaşlar.
Sen kalecisin.
Tamam.
Sen sağ bek.
Orası neresi?
Ne bileyim ben sağda bir yer.
Ve bu kadroyla maça çıkacağız. Sıfırdan bambaşka oyuncularla tatlı bir az kadro kurmak için karşınıza geldim. Ondan önce videoyu beğenip kanalıma bildirim açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca bugün sabah güzel bir haberle uyandım. Kargo çaldı kapıyı, baktım ki Deniz Güneş, burada Deniz'i şeyde hatırlarsınız. Çok eskiler PES camiasında Revengers'tan hatırlar. Ondan sonrakiler e-spor vardı bizim, RK Espor hatırlarsanız. Onun şeyiydi. Takım kaptanıydı. Can dostum düğünüme gelemedi. Düğün hediyesi olarak da çok kıymetli Icardi'nin kendi formasını bana hediye olarak gönderdi. Belki fotoğrafını koyar imzalı bir şekilde. Icardi'nin bedeni, Icardi'nin kendi forması. Gerçekten çok fazla heyecanlandım. Sabah mutlu uyandım. Teşekkürler Deniz'ciğim, seni çok seviyorum. Neyse geldik kadromuza, sıfırdan Xabi Alonso'muzu aldık. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedik. Allah yar ve yardımcımız olsun. Remzi abiniz giriş yapıyor sahneye. Şöyle hocam öncelikle nereden başlayalım? Pozisyonlardan başlayalım değil mi? Pozisyon bitti. Şöyle en aşağıda kaleye. Tabii ki de bu kimmiş lan? Bu kim lan? Andarada. Aa, Arda. Arda'ya benziyor.
Aynen. Gördünüz mü?
Kaleci hocam benim vazgeçilmezim. Erkekim. Schmeichel'ı aldım koydum. İlk 11 kurduktan sonra diziliş değiştireceğim arkadaşlar. O konuda sıkıntı yok. Bu dizilişte oynamayacağım. Ama stoperlere bir gelelim he. Stoperler. Sayın stoperlerimiz. Hocam Maldini vazgeçilmez. Bu sefer artık Cannavaro oynatacağım. Nesta beni çok üzmüştü arkadaşlar. Bir süre Cannavaro ve Puyol'a şans vereceğim. Geldik 103'lük Cannavaro. Kimine göre tarihin en iyi stoperi Cannavaro. Kimine göre Maldini. Kimine göre Ramos. Kimine göre Puyol. Sizce tarihin en iyi stoperi kim? Yorumlara yazın. Şöyle geldik hocam sol bek kısmına. Savunmacı sol bek istiyorum burada. Hocam şu kim lan? Tomiyasu mu? Hocam sol bek sağ ayaklı. Savunmacı bek. Bunun defansif özellikleri daha mı iyi? 88, 86, 86, 90. Hız 88, 81, dayanıklılık 92. Bir de şuna bakayım. Costacurta'ya bakayım. Burada Tomiyasu'yu çok denemek istedim şu an. Savunmacı bek deniyorum abi. Buraya geldik. Defans 86, 84, agresif 78, katılım 98 mi? Çok daha defansifmiş. Costacurta burada bizim ilk tercihimiz. Burada ofansif bek de olabilir de ofansif bekler gerçekten çok açıldığı için mutlu etmiyor. Sol beke aldık. Şimdi Tomiyasu sağ bekte de oynayabiliyor. Bu aklımızda ama sağ bek için tercihimiz daha iyi. Sağ beke geldik. Tabii ki de vazgeçilmezimiz erkeğimiz Araujo.
Anam avradım olsun, herkesten vazgeçerim, bundan asla vazgeçmem.
Şimdi oradan çıktık defansif orta sahaya doğru. Burada tercihlerimiz çok kalabalık ama tabii ki de birinci tercihimiz Makelele. Hocam dur. Makelele ne ya? Pü pü pü. Vieira erkekin birinci tercihim. Bir de buradan arkadaşlar şeyi yanlış insana tıkladım. Casemiro'yu çok fazla merak ediyorum. Casemiro da ön libero oynuyor abi. Defans özellikleri harika. Casemiro'yu 7'e alırız. Casemiro'yu da deneyeceğim yani. Vieira mıdır Casemiro mudur? Ona bakmam lazım. Onun üzerine şu an bana 3 tane OS lazım. Siz 2 tane şey yaptı, 2 tane görünümüne bakmayın. Değiştireceğim dizilişi dedim. Her seferinde söyletmeyin lan. Tamam, sakinim. Göbekler var. Hakan var. Olabilir. Modric var ama önce orijinal OS'lere gelelim abi. Orijinal OS'lerde özlediğim erkeğim Jude Bellingham. Çok özledim. Bellingham'ı gerçekten özledim. Bellingham'sız yapamıyorum. Jamal Musiala'ya bakalım. Bu da hocam boşluk kollayan. Şey yapmak istiyorum ya. 3 tane boşluk kollayan da nasıl olur? Onu da merak ediyorum. Musiala'yı aldım. Aslında 2 tane yaratıcı oyun kurucu alıyordum burada. Sneijder alıyordum. Gullit alıyordum. Ama şu an şey de var. Sneijder de var. Guti de var. Oynayabilir. Bir tane daha OS lazım. 2 boşluk kollayan. Bir tane de şutçu Sneijder. Dizilişi ayarlayalım abi. Şöyle şunu geri çektim. Stoperi geri çektim. Bunu geri çektim. Şunu da geri çektim. Siz de yapabilirsiniz böyle. Ondan sonra dost hafif ortada kalsın. Bir tane şuraya OS. Tam şuraya. Bir tane şuraya OS. Bir de şuraya OS. Tamam mı? Böyle tam ortalayayım lan. Heh. Tamam, böyle bir diziliş. Ama şöyle Sneijder vurur, Musiala'yla da şey bindirir. Musiala trivela var mı? Bu benim için önemli. Yoksa sağ bölgede oynayamaz. Allah'ından bulsun derim. Dış plase yok. Ama süper yedekmiş. Yani Musiala ikinci yarı inanılmaz olur. Hem boşluk kollayan hem süper yedek. Burada sol ayaklı bir Guti güzel. Messi ile oynatıyoruz burada ama Messi çok mutlu etmiyor. Burada Wirtz de bizim işimize yarıyor. Ya boşluk kollayan hem de çok güzel özellikleri var. Hızlanması da çok iyi. Yani sol ayaklı olsa hem hiç yok derken mükemmel var artık diyebilirim. Şöyle dikkat çekici burada kim oynatırız OS'de bu süper yedek olduğunu varsay. Buraya bunu koyduk. Şöyle hocam Guti oynar ya. Ulan benim bir tane oyuncu eksiğim var. Dur, Santrfor'lar böyle değildi. Neyse, Santrfor'lar koyduktan sonra. Böyle bu üç oynayabilir şimdilik. Deneyeceğim. Çok OS değiştireceğim. OS seçeneğim o kadar fazla ki. Yedeklere bakacağız arkadaşlar. SF'lere gözü kapalı vazgeçmem kardeşim. Bir de şu erkeğim vazgeçmem. Eto da olabilir, Şev de olabilir ama Şev erkek gibi erkektir. Şimdi Santrfor'a şunu çektim. Şunu da çektim. Hafif ortalayayım. Şöyle yapayım. Tamam. Böylesi daha iyi. OS zaten boşluk kolladığı için. Bir tık Santrfor'la ileride mi oldu? Bilmiyorum. Bakarız oraya. Bir gözüme gıcık göründü. Şu an ilk 11'imiz bu şekilde olur abi. Şimdi yedeklere geldik. Yedeklerde bir Musiala var. Musiala şuraya koyduk. Savunmacı yedeğe ihtiyaç duymuyorum ben ama o kadar ofansife ihtiyacım olmadığı için bir tane savunmacı alabilirim böyle. Puyol mesela burada dikkat çekici bir savunmacı olabilir. Puyol'u hocam şöyle aşağı koyduk. 103'lük Puyol burada kaldı. Musiala da dur, Musiala şurada kalsın. Bir Musiala'yı sığdıramadık. Onun dışında ben 5 tane kesin oyuncu sokuyorum abi ikinci yarı. Bizim dikkat çekici oyuncularımız da bu 5 de bizi mutlu edecek kimler olabilir? Abi çok seçeneğim var ya. Santrfor yedeklerinde Mbappe şart. Mbappe siz hayat olmaz. Hayat biter.
Mbappe'nin yanında Haaland'cığım yok mu? Aa, Haaland'ın şeyi yok lan. Şaka maka. Aa, Showtime Haaland yok lan. Ana! İlk defa Haaland olmayan hesap gördüm. Bu hesabın en büyük iki eksikliği. Bir, Blitz Curler'lar, bombacılar. İki, Haaland. Evet, bu ikisi eksik hocam. Haaland'ı yerine ikinci yarı Eto o zaman. İş yapar. Eto da çok hızlı. Ben hızlı forvet seviyorum kardeşim. Ben yavaş sevemiyorum. Inzaghi falan da var SF'lerde. GF'lerde Santrfor'u iş yapacak birisi var mı? Şöyle baktık hocam. Yok. Santrfor'da bunlar bize destek olamaz. Bunlar işimize yaramaz. Bir tane daha Santrfor yedeği ya da iki tane daha kim olabilir? Dikkat çekici. Şöyle indik aşağı doğru. Şu Haaland da güzel olur aslında da. Ronaldo'yu alak ya. Go atımsız olmaz. Tamam. Şu ikisinin aşağı bakma durumunda bir tane daha yedek santrfor duruma göre. Romario hızlı bir santrfor biliyorum. Ne kadar hızlıydı Romario? Şöyle şuraya alayım, burada bakayım. Romario'ya geldim baba. 104. 97 mi 96 mıydı? Kurnaz. 98 hızlanma varmış. Tamam. Romario olabilir yani sağ olsa da. Sağ santrforda oynayabilir. Siz bana şeyde yazın. Sizin tercihleriniz kimler santrforda? Onu da yazın ya da önerin bana şunu oynat diye. Tamam. Kaç? 3 tane 4 tane santrfor yedeğimiz oldu. Dile kolay. Zaten minimum ikisini oynatacağımız için lazım. OS'lere geldik abi. Bize burada gizli forvette oyuncu lazım olur. Gizli forvette. Messi'leri alsam mı bilmiyorum. Messi oynatsam mı ama gizli forvet Cruyff mecbur lazım. Olmazsa olmazlardan. Messi illa olur ya. 2015 Messi'nin azından uzaktan şut çeker. Onun dışında OS'lere bir inelim abi. OS'lerde Baggio var. Hunes de bak boşluk kollayan. Hunes de olabilir. Kaka da boşluk kollayan. Wirtz de boşluk kollayan. Ulan istemediğim kadar boşluk kollayan var. Ben bu kadar boşluk kollayanı sevmem. Yeterli. Bir tane boşluk kollayan orada var. Ama sadece bir tane oldu şimdi. Bir de Hunes olsun. Ya da Hunes midir, Wirtz midir? Deneriz ya. Wirtz'i denemek istiyorum. Bir maçta Wirtz'i denemek istiyorum ya. OS'de 100 oluyormuş Wirtz. Tamam, o boşluk kollayanı da aldık. Doğru mu? Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane de OS yedeğimiz oldu. Sneijder, Bellingham, Gullit. Oynatmadım. Ben Hunes'i de almak istiyorum aslında ya. Ama hepsi boşluk kollayan oldu. Hepsi aynı özellik oldu. Bir garip oldu. De Bruyne alsam yaratıcı oyun kurucu azıcık toparlanırız ha. Yani örnek veriyorum, De Bruyne'le Gullit alır oyunu bir dengeye sokarız gibi. Yani önde olduğumuz maçta illa boşluk kollayan olmasına gerek yok, onu defansa da yardım edebilir. Son bir yedek hakkım kaldı. Buna da Casemiro'yu almak istiyorum abi. 103'lük Casemiro'yu da buraya koydum. Vieira niye 102? 103 olmuyor muydu bu Vieira? Vieira 103 oluyorsa söyleyin arkadaşlar nasıl 103 olduğuna bakalım. Şurada geldik. Maçtaki rollere gelelim abi. Bu önemli. Kısa frikikçi ne alaka Maldini? Şöyle Sneijder babam gel, hoş geldin. Sol korneri kullanacak adam niye her şey Maldini kullanıyor? Sol korneri Sneijder kullanır. Sağ korneri ise kullanacak adam Guti'dir. Erkek gibi. Hücuma katılacaklar da hocam oyu Cannavaro 99 mu? Araujo, Maldini, Cannavaro. Tamam. Hücuma katılacak bu 3 kişi bizi gerçekten mutlu eder. Canavar bir takıma dönüştük. Şu şeyi de değiştirelim. Temel takımı. Ben Galatasaray'ı seçmiyorum. Ben Türkiye ile oynuyorum.
Şöyle geldik baba. Avrupa Milli Türkiye'ye tıkladık. Şurayı değiştirelim artık. Remzi Kamalak in the house. K niye küçük lan? Remzi Kamalak bir markadır lan. K küçük olamaz. Tamam. Bunu böyle yaptık. Buna da hocam RK olarak değiştirelim. Çiçek gibi bir takım oldu. Ben çok hoşuma gitti. Bellingham'ın gelmesi, Guti'nin gelmesi, Cannavaro, Vieira. Bu dörtlü beni çok mutlu etti. Ben sadece iki şey üzdü. Bir o bombeciler, bir de Haaland'ın olmaması ama neyse, Ronaldo'yu oynatırız işte o bahaneyle. Sağlam olur. Yok, güzel kadro, güzel. O zaman ne yapıyoruz? Arkanıza yaslanın. Bu yeni sıfırdan kurduğumuz kadroyla manyak bir maç geliyor. Oynat bakalım. Ve hocam takımımızla ilk maçımıza geldik. Rakip bekleniyor. Az elimi ısıtayım bu kadroyla bir hesaba alışayım. Ondan sonra Arda'yla Tolga'ya saplayacağım arkadaşlar. Hatta Berke'ye de saplarım. Umurumda değil lan.
Her gece dualarım, bitmedi rüyalarım.
Herkese saplarım. Geldi rakip geldi. Bakalım nasıl bir çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk. Hocam 830 bin bize 700 bin maşallah. Allah'ım esirgesin. <laughs> Oğlum biz 3000'deydik be. Neyse. Hocam şöyle baktık. Romario tam yukarı bakıyormuş. O yüzden oynatmayacağım Romario'yu. Daha yukarı bakacak. Benim kadro merkez giremez öyle. İlk 11 değiştirmeyeceğim. Rakibin kadrosu 4-3-3 Ronaldo, Figo, Neymar. Ortalar seziyorum hocam. 3 tane de göbek. Güzel defansif bek. Hakimi ofansif sağ, ben sol. Sneijder'den devam. Allahu Ekber diyerek devam. İlk maçımıza geldik hocam. Belo, Vieira. Ulan ulan. Şşt, bir durur musunuz? Bir durur musunuz lütfen? Ben hata çıkacağım. Cannavaro erkek kim be? Erkek kim? Hocam indirebilir miyiz lan? Yok. Belo. Aferin Guti aldı. Sneijder bıraktı hocam Şev'e. Şev'den Rummenigge'ye döndü. Offside. Offside. Ah be, yapma be, yapma be. Bilerek attım. Eşek miyim acaba ben?
Sen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim.
Hocam Şev'i çektim. Rummenigge'yi çektim. Costacurta'yla vuramadım. Belo şöyle oynadı hocam Rume'ye. Aa. Ay yine mi keder? Bir şey yok hocam, orada Cannavaro, Araujo var. Evet Araujo şöyle aldım baba Guti'ye, olmadı. Hocam Cannavaro hemen kardeşinin hatasını telafi etti. Vieira şöyle gördü baba Belo'yu. Belo da Sneijder'e. Sneijder Şev'i gördü. Rummenigge, Belo şöyle hocam Vieira'ya. Vieira'dan Rummenigge'ye. Aşağı. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Araujo bıraktı Bellingham'a. Sneijder şut pozisyonunda gördük Sneijder'i. En sevdiği şey Wesley Sneijder. Donnarumma topa hakim olan futbolcu. Haydi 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 bastır. Bastım aldım, bastım aldım. O da bastı aldı. Sırayla birbirimize basıyor. Sıra bende, gel. Gel sıra bende, ben de basacağım. Basmama izin ver. Tamam. Hocam Rummenigge çıkamadık kafaya. Şöyle Guti. Geri çektik. Hocam Wesley. Wesley Sneijder driblingini attı hocam Rummenigge'ye. O da gördü şeyi. Aha yukarı oynayacak.
Ulan o toplar nasıl? Bak sırt dönük top geçmesin kardeşim benim maçımda ya. Benim attığımla geçmesin. Mantıklı top geçsin. Hocam şef. Guti. Gutici. Beni pişman etme bak. Uzun zaman sonra sen geldin diye mutlu oldum. Yapma. Tamam. Ver baba, ver baba, ver baba. Ay, ay. Bastırın çocuklar. Oynayın çocuklar. Rummenigge indiremedi. İşte insan orada Ronaldo'yu arıyor, anladın mı? Ronaldo olsa kardeşim bastırır.
Ah şimdi sahada olsaydım keşke der gibi bakıyor.
Guti'yi alsak De Bruyne. Kendi etrafımıza dönüyoruz arkadaşlar. Çocuk kötü oyuncu değil. Çocuk sağlam oyuncu. Allah var sağlam oyuncu. Mantıklı zekice paslar yapıyor. Ama ben bu kadar zekaya karşıyım. Hocam Belo bıraktı Sneijder'e. Sneijder bıraktı hocam Şev'e tekrar. Sneijder şurada hocam Şev'i gördü. Şevçenko geldi. Şev vurdu, bir oldu. Atar. Atar. O fırsatı bana vermeyeceğim. Ben atarım. Kanki kontra benim işim. Kontra demişken Emircan İğrek'in konserine kontra gelmiş. Lan ne kadar tatlı olmuş ya. Çok hoşuma gitti ha. Keşke konserde olsaydım. Hocam ilk yarı Marokko'ya. Marokko değil miydi oğlum siz takımın adı? Lan Fas. Oğlum Marokko ne lan? Manyak mısın sen? Ama kendi dilinde Marokko olabilir. Saçma. Daha saçma. Guti'den Rume'ye. Rume, Şev. Tekrar Rume'ye doğru. Rummenigge. Kaleci çıktı. Allah belanı versin. Hata gelir mi lan? Bir Sneijder'de kalsa. Şöyle bir gömçürsem. Anana gömçüreyim Sneijder. Babu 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 babu. Çek çek çek. O nasıl şut? Dingil seni. Takımdan kovmam gereken isimler var. Mesela Guti. Benim için Guti bitmiştir. Guti'ni yediğim. Hoşça kal. Ronaldo gel kardeşim. Romario gel kardeşim. Musiala gel kardeşim. Ben zaten Messi'ciydim baba. Ya da yok Wirtz salak lan. Hocam Wirtz'i de buraya çektik. De Bruyne'yi de buraya çektik. Yeterli. Erkek oldular. Romario ulan seni alamıyorum bir türlü. Kısmet olmuyor. Şimdi hocam Donnarumma'yla başla bakalım çocuk adam. Haydi. Cannavaro. De Bruyne şurada gördü baba Ronaldo'yu. Ronaldo baba driblinge gitti. Ronaldo aldı topu. Ronaldo, Ronaldo bıraktı Romario'ya. O da topukla Wirtz'e doğru. Kötü pas. Hocam Florian Wirtz bıraktı Kevin De Bruyne'ye. De Bruyne. Ah be, aferin çocuklar, aferin. Nice, güzel devam. Hocam De Bruyne güzel orta gol getirir. De Bruyne açtı. Araujo vuramadı. Jamal Musiala şöyle bıraktı. Musiala'dan Wirtz'e. Florian Wirtz vurdu sağ ayakla. Tamam. Hocam Musiala, Jamal Musiala bıraktı hocam Romario'ya. Romario Ronaldo'ya doğru olmadı Rudy. Haydi bir daha. Bir daha çocuklar. Aferin lan. Aferin lan. Araujo ile başladık. Cannavaro şöyle Vieira'yı gördü. Ronaldo. Pardon Musiala. Oğlum ben var ya oyuncuyu görmeden söylüyorum. Benzetiyorum. Ama Wirtz açarsa, Musiala vurursa direkte patlar. Çık da Ronaldo abim vursun orada. Dingil. Ne güzel hata mahvetti lan. Vallahi saçma sapan işler yaptı. Çık orada kafasına tükürdü. Sen kimsin Ronaldo'nun yanına kafa vuruyor?
Hocam Wirtz'i çektim şöyle Araujo'ya. Hop Cannavaro. Hocam Neymar, Araujo. Şurada göremedi. Hop top onlarda. Hocam Cannavaro bıraktı Vieira'ya. Vieira'dan Wirtz'e. Wirtz Romario'yu gördü. Musiala. Musiala'dan Wirtz'e. Florian Wirtz gidiyor hocam. Wirtz gidiyor. Sen bunu hak ettin. Saçmalığa bak. Trivelas yokmuş Wirtz'in. Nasıl yok ya? Yetenekli adam abi, nasıl olmaz be? Baba De Bruyne. Güzel orta gol getirir. Açtım. Arka direkte vurdu Cannavaro. Maldini ben varım dedi. Ben varım. Ne gerek var Cannavaro'ya dedi. Çok iyi yükseldi. Oğlum var ya, Maldini gerçekten inanılmaz yükseliyor. Vallahi bayılıyorum ha. Çıkma lan. La çıkma ya. Değişiklik yap. Comeback yapacağına inan. Çıkma lütfen hadi. Ben seni çok seviyorum hadi. Şakaydı. Gel attıracağım golü. Vallahi attıracağım. Gel buraya ya. Gel. Hocam çıkmadı, ben bunu kandırmıştım, saplayacağım. Gel buraya. Hocam Musiala bıraktı Wirtz'e. Wirtz şurada Romario'yu gördü. Romario Goat'ımı gördü. Goat'ım tekledi. Ama offside. Yani lütfen ya. Volkan Babacan. Pardon lan, o şeydi. Siyasetçiydi. Volkan Bayarslan. Yanlış insana saldırdık. Pardon, özür dilerim. Buradan bütün Deva Partilerden özür diliyorum. Zaten 4 kişi falan. Hocam Costacurta bıraktım Musiala'ya. Musiala'dan Wirtz'e. Wirtz Romario'yu göremedi. Wirtz'cim iyisin ama çok da iyi değilsin gibi. Hadi buna çok iyisin diyeceğim. Hocam Romario bıraktı Musiala'ya. Musiala'dan Ronaldo'ya. Ya Ronaldo be. Ya herkes gelsin, herkes gitsin ama Ronaldo kalsın ya. Ya gönlümün kahramanı ya. Açan seviye ya. Helal lan. Ronaldo'cuyum ben artık ya. Dün Neymar'cıydım, bugün Ronaldo'cuyum. Yarın da Messi'ci olurum. Hocam Luis Figo. Aç ortayı lan. Cannavaro var orada. Cannavaro. Nesta mı sandın onu? Erkek lan. Oyna bakalım çocuk adam Pirlo. Romario defansına yardım etti. Romario da fena değil. Florian Wirtz'ten Romario'ya.
Added minutes has been indicated.
Romario'dan Florian Wirtz'e. Kimse yok. Wirtz gidiyor. Romario gidiyor. Kale çıktı. Kale çıktı, gördüm. <laughs> Radar oyunu bu abi, anladın mı? Radarı göreceğim. Kaleci ekrana gelmeden ben o ara pasını atmıştım. Boş kale atacağını biliyorum. Çünkü radar radar. Lütfen. Hocam Pirlo. Vieira o ilk müdahalesini yaptı 90+3'te. Araujo'dan Wirtz'e. Wirtz'e Musiala'ya. Musiala bıraktı Wirtz'e. O da tekrar Musiala'ya. Musiala tıklatırım. Abi bu Wirtz de fena değil. Musiala da fena değil. Musiala'ya özel bir Pencere açmak da lazım yani. 5-0'lık bir skordan bahsediyoruz. 5 olsun bizim olsun. İlk yarı dar olan bir oyunda ikinci yarı şov yaptı takım. Rüdiger'le Beckenbauer kafası karışık, mutsuzlar. Maradona üzgün. Maç adam Romario mu oldu gerçekten? Ama hak etmiş midir? Hak etmiştir. Ya tek kale oynadık. Sapa sağlam oynadık yani. Tatlı bir maçtı. Alışacağız daha, hesaba alışmadık. Orada Guti beni üzüyor. Romario ile Shevchenko maçı sırtlamış. Musiala da damga vurmuş. Ronaldo da gelen bütün fırsatları attı. Bir de offside'e takıldı. Onun dışında mük. Takım güzel. Birkaç değişiklikle şov yapacağız. Vieira ve şey üzdü ben. Guti üzdü. Vieira toparlar, toparlamazsa keserim, Casemiro'yu alırım. Hiç acımam. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.